Merhaba arkadaşlar. Bugün kırk kırık veren zindanı size göstereceğim. Ee, ilk önce ilk beşlimi göstereyim size. Evet. Bilgilerini de kahraman mihrabından göstereyim isterseniz. Kabak, balkabağı, orman büyücüsü, Drakula, aşk tanrısı ve Aries. Ee, dokuz üç şimdilik biraz az ama on ileride dokuz beş falan yapmayı düşünüyorum. Evet. Şimdi büyülerime bakıyorum. Evet. Açıyorum arkadaşlar. Bir hakkım varmış zaten. Evet, şu yukarıdaki zindanları açmadım. Çünkü zaten ben kırk kırık almak istiyordum direkt. Orayı açmak istiyordum. Bunları açmadan da direkt geldim. Belki ileride açarım. Yani keyfi bir durum yani şimdilik. Önemli olan kırk kırık. Evet. Evet arkadaşlar. Önce şuradan Drakula'yı gönderiyorum. Yukarıdan da diğer hero'ları bırakıyorum. Evet arkadaşlar, Drakula'yı görüyorsunuz. Parçalıyor ortalığı. <laughs> Turbo. Yani pek büyü kullanmadan çok rahat geçebiliyorum aslında. Bir tek şu Ares'in cinneti mi diyecektim. Tam ismini bilmiyorum. Bakayım bir dakika. Ares'in gayreti. Bir tek onu kullandım. O da S D R arttırıyor yüzde on yedi. Yani hasar miktarını yüzde on yedi. Biraz etkili olur diye onu kullandım. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. İyi günler.